Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Anne ve babaya itaat Allah'ın emri. Ama bu sınırsız mı? Ne derlerse yapılacak mı? Hayır. Sınırsız, ölçüsüz Allah ve peygambere itaatimiz var bizim. Anne babaya bir sınır var. Bir, anne baba mubah bir istekte bulunacak. İki, farzlardan birini terk etmemi istemeyecek. Namaz kılma, benim yanımda dur demeyecek. Üç, bir haramı emretmiş olmayacak bana. Alkol getir, alkol kullanalım, şarap içelim demeyecek mesela. Düğünde kadın erkek çıplak bir arada durulsun demeyecek. Bunlara itaat edilmez. Dört, anne baba ihtiyacı olan bir şeyi isteyecek. Onunla alakalı değil, sadece oğluna zulmetmek için söylüyor. Bu itaati gerektirmez. Beş, çocuk açık bir zarara uğramayacak bundan. Mal zararı, organ zararı, şahsiyet zararı görmeyecek. Altı, çocuğu Müslüman toplumdan kopuk, inzivaya çekilmiş hale de getirmiş olmayacak. Bunun dışındaki bütün noktalarda anneye babaya itaat mecburidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.